Merhabalar NKonuştuk takipçileri. Bugün farklı bir yayınla karşınızda olacağız. Gökhan Dağ ben. Yayında bana Caner Sarıkoç ve Orkun Sevinç arkadaşım eşlik edecekler. NKonuştuk Düello adında yeni bir biçimle karşınızdayız. Kendileri üçüncü Dünya Savaşı konusunda bize fikirlerini anlatacaklar. Üçer dakika her birinin söz hakkı olacak. Söz haklarını bitirdiklerinde yeni bir tura başlayacağız. Bakalım e, kim düelloyu kazanacak? Siz de yorumlarınızla düelloyu kazananı belirlerseniz biz de çok memnun oluruz. Ben Caner'le söze başlamak istiyorum. Caner, e, buyur abi, üç dakika süren başladı.
Evet. İyi akşamlar öncelikle. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı mı çıkacak mı diye, çıkacak mı diye bir soru var. Ee, biz bekliyoruz ki işte birileri birilerine savaş ilan edecek, e, çıkacak, işte Washington'dan gidecek askerler Moskova'ya yürüyecek vesaire. Böyle bir şey olacağını ben düşünmüyorum bugünkü dünyada. Zaten şu an Üçüncü Dünya Savaşı zamanın ruhu dediğimiz bir şey var. Yani her şey zamanın ruhuna uygun bir şekilde ilerler. Bugünkü dünyada da zamanın ruhuna uygun bir şekilde Üçüncü Dünya Savaşı çıktı zaten. Suriye genelinde, işte Irak, Libya genelinde çıktı. Bunlar da e, postmodern bir savaş bu. E, İkinci Dünya Savaşı gibi bir yıkımlı savaşı beklemiyorum zaten bu dönemde böyle bir şeyin altından kalkılamayacağı için. Suriye genelinde, Irak genelinde, Libya genelinde bu savaş başladı. E, şu an devam ediyor. Zaten e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra şöyle bir şey icat oldu. Terör diye bir kavram icat oldu. Yani daha önce yoktu. Varsa da yaygın değildi. Zaten e, artık o büyük devletler bu savaşlarını gidip oraya askerini yığmıyor adam. Gidiyor terör örgütü varsa bir tane. Onun aracılığıyla orada amacı neyse onun üzerindeki yani taşeron kullanıyor. Nasıl hani bir firma alır, ihaleyi de taşere eder. Bunun gibi. Gidip oraya asker göndermiyor. Bununla şey yapmıyor. E, terör örgütleri amacıyla e, oradaki postmodern bir şekilde savaşını sürdürüyor. Yani Üçüncü Dünya Savaşı aslında çıktı. Çoktan çıktı. E, zamanın ruhuna uygun bir şekilde de devam ediyor bu şekilde. Düşük yoğunluğu bir şekilde devam ediyor. Bundan sonraki savaşlar da e, büyük ölçüde bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum.
Sözlerini bitirdiysen abi daha bir dakikan var.
Evet.
Devam etmek istiyorsan.
Ya bitirdim şu an. Bununla ilgili sözlerimi bitirdim yani. Evet.
Bir dakikada olayı bitirdim. Orkun'a devrettim diyorsun. Buyur Orkun, sendeyiz. Üç dakika süren başladı abi.
Ya Caner'in şurada bir yanlışı var. Ee, Üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması için tabii ki fiilen e, adı üstünde Dünya Savaşı, bir veya birden fazla e, şeyin, kliğin e, birbirine karşı fiilen savaşması lazım. E, yoksa o zaman o açıdan bakarsan Soğuk Savaş da Dünya Savaşı'ydı yani. O zaman Dördüncü Dünya Savaşı mı olacak onu da katarsak? Yani salt ekonomik savaş vesaire falan. Onlar farklı bir konu. Ee, ama Dünya Savaşı demek bizzat fiili olarak e, bir veya birden fazla e, şeyin, grubun e, birbirine savaş ilan etmesi e, gerekiyor. E, şimdi terör örgütlerinden bahsetti Caner. Yani terör kavramı yeni bir kavram değil zaten. on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyılda da var olan kavram ve e, Ekim devrimi, bin dokuz yüz on yedi devrimi sırasında Rusya'da zaten L açıkça kullandığı bir yöntem yani terörizm. E, bunu şeyde söylüyor. E, işte Çar'ın polislerini öldürün vesaire ya da işte o Saint Petersburg'da halkın üzerine ateş açılması vesaire, halkı galeyana getirmek için. E, bunlar kullanılan yöntemler. E, yeni çıkmış bir şey değil. Caner'in dediği daha çok terörizmi kullanıyordan ziyade aslında istihbarat faaliyetleri neticesinde belirli ülkeleri e, karıştırmak veya güçsüzleştirmek için kullanılıyor diyebiliriz ki o da gene Soğuk Savaş ve öncesindeki dönemde de zaten e, bolca kullanılan bir şey aslında e, istihbarat faaliyetlerinden bahsediyor Caner. Yani bu bir dünya savaşına işaret etmez. Hatta düşük yoğunluklu olarak e, yani Kore'de de mesela karşılıklı işte Çin'le Amerika karşı karşıya geldi ama birbirlerine karşı savaş ilan etmediler. Bunu mesela İspanya İç Savaşı'nda da e, görmüştük. E, işte Almanya ve İtalya e, milliyetçi İspanya'nın yanında yer alırken işte Sovyetler e, şeyin yanında, Cumhuriyetçilerin yanında yer alıyor ve bizzat birbirlerine karşı savaşıyorlar. Alman uçakları Luftwaffe gidiyor, e, belirli yerleri bombalıyor. Hatta e, Picasso'nun ünlü Guernica portresi e, onun için e, yapılmadır. Şey, resmi portre diye yanlış kullandım. E, yani bunlar e, şey demek değil, Dünya Savaşı çıktı demek değil. Çıkması için bizzat bir e, savaş ilanı gerekiyor.
Abi son otuz saniyem bu arada.
Toparlıyorum. E, şimdi ben şunu düşünüyorum. İkinci Dünya Savaşı öncesinde nasıl İspanya'da bir prova yapıldıysa bu Suriye'de ben bunun yapıldığını düşünüyorum. E, daha öncesinde de vardı. E, Rusya ve Amerika birbirlerini şu anda test ediyorlar. Bir yandan Çin de e, işin içerisinde. Çok fazla e, aktör girmeye başladı. Bunu sonraki session'larda da e, daha detaylı anlatırız. Hani gruplarda kimler olacak vesaire diye.
Abi süren doldu. Teşekkür ediyorum. Caner çok küçümseyici baktın e, Orkun'un söylediklerine ya da ben böyle hissettim. Bilmiyorum ama <laughs> bu ne diyor falan.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Yoksa aynı fikirde misin bilmiyorum ama. Tamam.
Yo, aynı fikirde değilim tabii ki de. Şu var. Şimdi terör kavramı yeni bir kavram olabilir.
Bir saniye.
Kavram.
Bir saniye abi. E, süreden çalma. E, başlatıyorum.
Tamam abi.
Başla, başlayayım mı? Yani hazır mısın?
Tabii başla başla.
İyi hadi başlattım abi.
Başlatıyorsan.
Şimdi terör kavramı yeni bir kavram değil de şu an işlerliği bakımından altmışlı yıllardan sonra olan bir şey. Yani bir altmışlı yıllardan önceki bir terör örgütü ismi ben hatırlamıyorum. altmışlı yıllardan sonra zilyon tane sayabilirim size. Hani Filistin'de işte yani tabii devletlerin kendi resmi şeylerine göre ben bunu söylüyorum yani. İşte İsrail devleti işte El Fetih'tir, Hamas'tır, işte Kara Eylül'dür, terör örgütü görüyor. İşte Türkiye'de de işte P K K terör örgütü görülüyor. Ee, onun dışında işte diğer ülkelerde Almanların Baader Meinhof'u var. E, altmışlı yıllardan sonra kurulan örgütler bunlar. Yani dünya tarihinde bizim aklımıza kalan terör örgütü olarak tekrar söylüyorum devletlerin resmi diline göre yani. E, kullanılan bu örgüt isimleri bunların hepsi altmışlardan sonra çıkma şeyler. Yani ondan öncesinde ben altmış öncesinde bilindik bir terör örgütü hatırlamıyorum yakın tarihe dair. Kavramı doğru olmayabilir ama bu terör örgütü kavramı şu var. Şimdi savaş ilanı dediğimiz şey zaten artık dünya bunu artık göze alamadığı için yani ismi önemli değil. Dördüncü Dünya Savaşı da olur ama çıktı. Soğuk Savaş, Üçüncü Dünya Savaşı olarak görebilir miyiz? Bunun Soğuk Savaş'tan farkını görebilir miyiz? Şöyle. Soğuk Savaş'la aynı göremeyiz. Çünkü Soğuk Savaş iki tane baskın kutup vardı. Şu an böyle bir şey yok dünyada. İki tane baskın kutup yok. Ee, Rusya ayrı bir yerde, Amerika ayrı bir yerde, Çin ayrı bir yerde. Ee, hani çok farklı kutup var. Ve bu kutuplar devamlı birbirinin yanına gidiyor gidiyor vesaire. Hani şimdi Soğuk Savaş döneminde iki tane kavun gibi, iki, karpuz gibi ikiye bölünmüş bir dünya vardı ya da İkinci Dünya Savaşı'nda ittifaklar bu şekildeydi. İşte ama şu an A B D, işte Çin, yeri gel Çin şu an Rusya ile işbirliği yapıyor diyoruz ama Çin'in en büyük veli nimeti de A B D. Çin A B D'nin göçmesini hiçbir zaman istemez, çökmesini. Ama mesela Soğuk Savaş'ta Sovyetler çöktüğünde A B D buna sevindi. Burada bir fark var yani. Ya da ittifak. Şimdi Amerika ile Çin tam rekabet halinde ama Amerika Çin Amerika'nın çökmesini istemez zaten hiçbir şekilde. E, zaten şu var, e, küreselleşme olduğu için artık firmalar var, şirketler var. Bunların menfaatleri var. Bunların menfaatleri aslında ön plana çıkıyor. Yani şimdi bir Rus milyarder gidip Amerika'da ya da işte ne bileyim İran'da ya da Çin'de fabrika kurduysa ya da Amerika'da fabrika kurduysa o Rus milyarder Rus devletinin Amerika ile savaşmasını tabii ki istemez. Bu tarz ilişkiler de artık devreye girdi. Yani e, devletler arasında artık görünmeyen bağlar var. Zaten Orkun ilan ettiği gibi böyle savaş ilan etmek gibi bir şey olmayacak. Olmayacağını düşünüyorum.
Abi son otuz saniyem bu arada.
Bu şekilde zaten yani terör kavramı ve savaş kavramı bu şekilde. Yani her şey zamanla ruhuna şekilde. Savaş değil, üç olmaz dört olur. Yani Soğuk Savaş'ta bugünkü savaşın farkını bu şekilde anlatabilirim. Ya da diğer savaşlardan ve ittifak şeylerinden bu şekilde ittifak şeyine de giriş yapmış olabilirim.
Tamam mıdır?
Tamamdır.
Ee, Orkun, süreni başlatayım mı? Hazır mısın?
Başlat abi, hazırım.
Süren başladı.
Şimdi Caner'in büyük bir yanlışı var yani altmışlardan sonra terörizm kavramı duyuldu diyor. E, bu çok yanlış. E, tarihi olarak şimdi örneklerini de vereceğim. Yani terörizm kavramı olarak zaten çok eski de şimdi terör örgütleri bin dokuz yüz onlu yıllarda bir kere İrlanda ayrılıkçı örgütü var. E, biliyorsunuz Irish Republican Army diye. Daha bin dokuz yüz onlar bunlar. Hatta üzerine filmler, diziler falan da yapıldı. E, böyle bir e, örgüt vardı. Daha sonra bin dokuz yüz otuzlarda bir sürü e, Siyonist örgüt var bunlar. E, Filistin mandalığında o dönemde şeyin, İngiltere'nin. E, Orada bir takım e, terör, bugün terör tanımına giren faaliyetlerde bulunuyorlar. E, Türkiye'de tabii şimdi terör kavramını da bir daha şey yapmak lazım da çok fazla terörizm konusu. Üçüncü Dünya Savaşı'nı konuşurken bu kadar da teröre girmek istemiyorum. Yani Caner'in dediği o noktada yanlış. E, terör hep vardı. Hep vardan kastım yani yirminci yüzyılda vardı. E, şimdi Çin A B D'nin çökmesini istemez diyor. Yani neden istemesin ki? Ya şöyle neden istemesin ki? E, ya bir kere şey diyor, ülkeler arasında görünmez bağlar var. Ya bu bağlar hep vardı. Bugün yirminci yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda oluşan şeyler değil ki. Yani bir, bir sürü şirketler var diye şey vardı. E, yok muydu daha önceden bu şirketler? Yani e, Ford mesela İkinci Dünya Savaşı zamanında Nazi Almanya'sına belirli şeylerde tedarik sağlamıyor muydu? Mesela Ford da ünlü bir antisemitisttir bu arada. Hatta Hitler'in odasında e, şeyde, yanlış hatırlamıyorsam Reichstag'daki odasında, yanlış hatırlıyor da olabilirim. E, şeyin büyük resmi vardır e, Henry Ford'un. Mesela bu tarz böyle şirketler ve ilişkileri de var. İşte Ford da o dönemde A B D'nin tabii ki Almanya'ya savaş ilanını istemiyordur ama farklı farklı lobiler var yani. Şirketler istemiyor diye bu savaş çıkmayacak anlamına gelmez ki yerli sermaye, özellikle savaş endüstrisi e, çoğu zaman ister. E, mesela Krupp şirketi Hitler'in büyük bir yandaşıydı o dönemde. E, yakın olmak isterler. Hatta İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaş endüstrisi öyle bir hale geldi ki yani Eisenhower bile eski e, Mareşal ve e, sonraki A B D Başkanı, yani bu savaş endüstrisi artık A B D'yi yönetiyor itirafında bulunmuştur. E, evet, sürekli bir düşük yoğunluklu çatışmalar, savaşlar istemekle birlikte kapitalizmin E, veya ekonominin
Abi son yirmi saniyen, son yirmi saniyen toparla lütfen.
tamam tıkandığı yerlerde e, her zaman için savaş çıkabilir. Nitekim bu ticaret savaşları sonrasında e, on dokuzuncu yüzyıl sonrasında Birinci Dünya Savaşı ve bin dokuz yüz yirmi dokuz yıllarından sonra e, milliyetçi ve içe kapanmaya giden e, bir dünya sistemi, ticaret sistemi ve sonrasında da e, savaşlar görmekteyiz. Çünkü bazı şeyler bozuluyor ve yerine oturması için yeniden bir dizaynı gerekiyor. Masanın devrilip kartların yeniden dağıtılması gerekiyor.
Abi süren doldu. on beş saniyede fazladan verdim.
Hı hı.
Ee, müsaaden olursa şimdi Caner'e devredeceğim ama şunu belirteyim.
Hı hı.
Ee, bu son e, sözlerinizi söylemeden evvelki son tur. Yani son üçer dakikalarınız.
Hı hı.
Onun sonrasında birer dakikada toparlama amacıyla vereceğim.
Hı hı.
Ee, hazırsan Caner, e, bir zemine oturtmanı istiyorum görüşlerini. E, sonrasında söz Orkun'da olacak.
Hı hı.
Hazır mısın abi?
Tamam. Hazırım abi.
Başla. Vallahi bilmiyorum, sana haksız maksız yanılıyor falan dedi. Bence altta kalma abi yani. Ben seni tutuyorum.
Çıkarız abi, sıkıntı yok ya.
Ben seni ben seni tutuyorum abi. Bilgin olsun yani. <laughs> Başlattım abi.
Niye onu tutuyorsun?
Abi sıra sana gelin sıra sana gelince de seni tutacağım.
Saçma sapan konuşuyor ya.
Bilgin.
Her devrin adamı. İyi bakalım.
Şimdi
Evet, başlatıyorum abi.
meydanı boş buldu sallıyor diyormuşum falan böyle, neyse. Gireyim abi olaya şimdi.
Abi biraz da Türkiye'den bahsetmenizi rica edeceğim. Hani sen Suriye'de başladı savaş diyecek dedin ya.
Ya bence artık son turda şeye gelelim. Ee, Caner de ben de hani çıkarsa bu savaş e, nasıl çıkar ve hangi cepheler, kimler olur vesaire.
Abi e, rakibini yönlendirme. Onun mutlaka söyleyeyim.
Yo yo ben rakibi değil yani biz bunu konuşalım diye düşünüyorum.
Peki ben süreye başlatıyorum. Çok fazla konuştum. üç dakikayı geçti herhalde. Başlattım.
Evet abi, şimdi şu terör olayına bir son kez şunu, şunu, şunu söyleyeyim. Kavram eski olmayabilir. Ben kullanışlığının şu anki farklı yönde. Yani o bu durumda mantıklı o zaman Birinci Dünya Savaşı'nda da Osmanlı'ya gidip İngiltere savaşı açmazdı. Giderdi işte taşeron bir terör örgütü kurardı. Orada Osmanlı'yı onunla savaştırırdı. Yani gidip Yunan gelip de askeri işgal etmezdi orada. Orada kullanıyor yani. Ben bundan bahsediyorum. Yani terör manasında bu. Terörün kullanışlı mantığı da işte terör kavramı eski olabilir. Zaten Haşhaşileri de biliyoruz işte Hasan Sabbah vesaire, bunlar da dünyadaki ilk terör örgütü. Bu kullanışından bahsediyorum. O şekilde yani o da, bundan önceki kullanışıyla şimdiki kullanışı arasında çok fark var yani. Bu bariz bir şey. Onu şekilde geçtik. Ee, Çin şimdi savaş mantığı da değişti zaten. Terör nasıl değişti? Savaş mantığı da değişti. Şimdi yani Malazgirt'teki savaşta Birinci Dünya Savaşı bir miydi? Hayır. Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı da bir değildi. Bu sebeple İkinci Dünya Savaşı, Üçüncü Dünya Savaşı ya da dördüncü ne dersek işte bunun bir olmasını beklemek yine e, zaten garip oluyor, saçma oluyor.
E, yeni dün, dünyada, yeni şeyde, çünkü şu da var bakın. Artık Z kuşağı diye bir şey var. Zaten bunu bütün büyük dünya devletleri de biliyor. Yani şu var. Bugün yirmi yaşındaki bir adamı işte Z kuşağının araştırmasını yapmışlar. Büyük yüzde otuzu adamların inanmıyor. Ya da bir ideolojiyle kesinlikle alakaları yok. Şimdi bir de şu var zaten. Bütün dünya devletleri bunu bildiği için e, asker olarak süreceğiniz adam Z kuşağı. Yani tamam siz çok büyük planlar yapabilirsiniz, çılgın olabilirsiniz. Masa üstünde acayip planlarınız da olabilir. Ama süreceğiniz adam insan ve o insan da Z kuşağı. Bizden de daha küçük insanlar bunlar ve işte kaç iki bin sonrası doğanlar var, doksan beş sonrası doğan bu insanları cepheye süreceksiniz ve bu insanlar aşırı derecede rahatına düşkün, hiçbir ideolojiye inanmayan, yani böyle inanç konusunda da çok böyle inançlı insanlar oldukları araştırmalarda çıkıyor. E, rahatına çok düşkün, her şeyi hazıra bulmuş insanlar. Ya Türkiye'de bile tipik askerlik mantığı değişti zaten yani. E, şu an artık işte nedir? Askere gitmeyene kız vermezler tarzı bir şey vardı. Şimdi öyle bir algı vardı Türkiye'de, düşünün yani. Şu an artık resmen askerlik bedelliye döndü hani. Bundan on beş yıl önce bedelli deseniz insanlar uuu falan diyordu. Her şey değişiyor, algı değişiyor. Ee, süreceğiniz insanları da siz düşünürseniz zaten bu savaş mantığı değişecektir. Zaten onlar da bildikleri için batılı devletler de o Z kuşağına gidip sen nasıl ikna edeceksin?
Son otuz saniyen abi.
Z kuşağını oradan işte Amerika'dan Moskova'ya gitmeyi ikna edemeyeceği bildiği için ondan daha bassız, daha zor durumda, daha ağır koşullardaki işte Kürt, Arap ve Türk e, taşeron olarak kullanarak orada onları savaştırıyor. Yani ben o tarz bir savaşın çıkacağını bu sebeple düşünmüyorum bir de. Bir de bu var. İnsan faktöründen dolayı da zaten bu çok zor bir şey.
Bitirdin mi abi? on beş saniye daha var. Orkun açmıştı. Sana da verebiliriz.
Yok, sıkıntı yok bu şekilde. Ben yani bu şekilde düşünüyorum.
Orkun, e, Caner son sözlerini söyledi. Son bir dakikalık konuşma öncesinde son konuşmasını yaptı. E, sıra sende abi. Dediğim gibi ben seni tutuyorum. Bilgin olsun abi.
Başlıyorum o halde.
Haydi abi. Yıkalım, yıkalım şunu.
Yani şimdi neresinden tutarsınız tutun böyle elinizde kalacak açıklamalar yani.
Başla.
Şimdi savaşın mantığı değişti. Lan neye değişti? Niye değişsin kardeşim? Savaş nedir? İki tane ülkenin e, diplomatik olarak savaş durumunda olması e, ve fiilen de sıcak çatışmaların yaşanması durumu. Yani bunun tanımının değişeceği bir şey yok ki. Savaşın tanımı mı değişti? Ne oldu? Yani böyle bir şey yok. Savaş mantığı de...
O zaman Amerika'daki yirmi yaşındaki adamı
Ya bir dakika dur dur dur
Abi bir saniye,
Moskova'ya savaştır o zaman.
kardeşim.
bir saniye, bir saniye söz
O, o.
<laughs>
kesmeyelim abi. Söz kesmeyelim.
Lütfen bir bir on saniye rica ediyorum.
Orkun seni dinledi. Orkun seni dinledi.
Lütfen.
Orkun seni dinledi abi.
Yani nereye geldik ya?
<laughs> Tamam abi. Ee, sen ama bir önceki turda on beş saniye konuşmuştun. Ee, şimdi onu
Olabilir abi. Aşabiliriz, toparlayabiliriz. O başka bir şey.
abi sürenden yiyor. Devam et lütfen.
Değil mi? Şimdi bir de şeyden girdi yani ideolojiden girdi. İdeoloji olması şart değil ki yani o dönem İkinci Dünya Savaşı dönemi evet ideolojiler savaşı olarak da sayılabilmekle birlikte e, onun öncesindeki dönem ideoloji savaşı değil, milliyetçi bir savaş. Yani bazen jeostrateji, bazen jeopolitik, bazen jeokültür e, ön plana çıkabilir. Yani şu anda da mesela milliyetçilik usulü bir e, şey savaş çıkabilir. E, kökenli bir savaş çıkabilir. Bu ideoloji olsun olmasın e, şeyi değiştirmiyor. Yani ideolojiden kast, bu arada ideoloji öncesinde de var tabii ki. Yani milliyetçilik de bir ideoloji, sosyal demokrasi de bir ideoloji. Şu anda Amerika'da da Rusya'da da belli bir ideoloji var. Çin tipi sosyalizm de bir ideoloji baktığınızda yani. Ha, ama ideoloji temelinde savaş olmasa bile bu savaş olmayacağı anlamına gelmez. Ee, bir de şöyle bir durum var. Yani şu anda işte Z kuşağı savaştıramazsın falan diyor. Ya şimdi bu buna da ben katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Bu da ülkelerin sistemleriyle alakalı. Şimdi bin dokuz yüz on dörde mesela gittiğimiz zaman e, Almanya e, için şey deniyordu. Biliyorsunuz Prusya Almanya'nın kurucu en önemli unsurudur e, ülke olarak. Çok güçlü bir ordusu, hatta şey derler yani Almanya için milleti olan bir ordu derler. Ama İngiltere öyle değildi mesela. İngiltere'ye baktığımızda bin dokuz yüz on dörtte silah altındaki insan sayısı e, yanlış hatırlamıyorsam yüz kırk bin civarı, yani Belçika'dan daha küçük. İngiltere, koskoca İngiltere'den bahsediyorum bin dokuz yüz on dört. Sonra seferberlik çıkıyor yani ve e, Almanya'yı yakalıyor daha sonrasında. Yani şimdi Caner'in dediği Z kuşağı, A kuşağı, B kuşağı olabilir. O, o günün koşulu bin dokuz yüz on dörtte de böyleydi yani. O, o dönemde de yaşasa Caner belki aynı şeyi savunacaktı. Ama sonuçta seferberlik ve o günün propagandasıyla e, şey toplanabiliyor, savaşacak kişi toplanabiliyor. E, ben biraz şeye girmek istiyorum.
Son otuz saniyen abi.
En başta bahsettiğim gibi savaş çıkarsa kimler arasında çıkacak? A B D tabii bir yerde, Rusya ve Çin bir yerde olarak gözüküyor. Türkiye'yi söyledim. Türkiye NATO'nun üyesi ve yani çıkması kolay değil. Umarım ki tarafsız kalır. Savaş çok kötü bir şey. Ee, ben burada şeyi tavsiye etmek istiyorum e, izleyenlerimize. Military Strength Index diye bir e, şey var. E, Global
Abi süren doldu ama bunu tamamla lütfen.
son on saniye Global Fire e, Power nokta com diye bir site var. Burada e, Military Strength Index e, var ülke ülke. Mesela Türkiye e, on birinci sırada. Brezilya ve Mısır bizim önümüzde askeri güç olarak. Bunu ek bir bilgi olarak ben vermek istiyorum. E, ve burada neye göre ölçüm yapıyorlar? İnsan gücü, e, ekipman, finans, lojistik, e, şeyler, doğal kaynaklar ve coğrafya olmak üzere bunlardan e, bir güç endeksi oluşturuyorlar.
Abi süreni çok aştın.
Yok, son cümleyle bitirmek istiyorum. Ee, bir dünya savaşı çıkarsa NATO'nun karşısında gözüken Rusya, şimdi birinci Amerika, iki, üç, dörtte Rusya, Çin, Hindistan var ve büyük güçler bunlar gerçekten. Ee, çok zorlu bir savaş olur. Sonucunu kestirmek zor.
Orkuncuğum teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Teşekkür ediyorum abi.
Tamam.
Ee, yalnız e, şöyle bir haksızlık yaptık bence. Hep Caner ilk konuşmayı alıp sonra sen e, ona yanıt verdin gibi oldu. E, dolayısıyla son e, dakikayı şöyle aşalım. Senin açtığın süreleri de dikkate alarak sana iki dakika, Caner'e de üç dakikalık bir söz hakkı vereceğim.
Tamam.
E, iki dakika sen devam et. Daha sonra Caner bitirecek. Sonrasında da kapatalım. Ama e, ben konuşmanın güzel gittiğini düşünüyorum. Yorumlarla da bizim takipçilerimiz gereken noktaya ulaştıracaktır. E, süreni başlatıyorum abi. Dediğim gibi iki dakika var. Aşmana izin vermeyeceğim. Peşinden söyleyeyim.
Tamam. Ben o zaman kaldığım yerden devam edeyim.
Başladım abi.
Ee, şimdi NATO üyesi ülkelere baktım. Mesela ilk on sırayı ben burada sayacağım. Military e, Power, şey pardon, Global Fire Power'da, Military Power Index'te. Ee, şimdi Amerika birinci, e, ardından Rusya, Çin, Hindistan var. Beşinci Japonya ama o bir askeri şeye dahil değil. Bu arada Çin ve Hindistan da değil. Yani şey var, e, Rusya'nın dahil olduğu başka bir ittifak var. Ama Şangay Beşlisi şey değil, e, askeri bir ittifak değil ama Rusya ve Çin e, birlikte hareket edebilir. Çin'le Hindistan arasında da bu arada biliyorsunuz bir gerginlik var şeyde. Orada çatlak bir şey de olabilir. Tam bir blok diyemeyeceğim o yüzden orada. E, devamında Güney Kore, işte Fransa ve İngiltere yedinci ve sekizinci güç olarak gözüküyor. E, Mısır dokuz, Mısır'ı Batı yanına çekmiş e, gibi gözüküyor. Yani NATO ülkeleri biraz geriden geliyor açıkçası. Amerika çok önde olmakla birlikte bir şey konusunda katılıyorum. Yani tabii ki teknolojiyle ve değişen hayat koşullarıyla birlikte savaşın koşulları da değişiyor. Yani Malazgirt Zaferi Savaşı dedi. O, tabii ki öyle ordular birbirine karşılıklı girmiyor ama e, sonuçta bir şey durumu da var yani. Onlara göre de yeni, yeni savaş taktikleri vesaire var ve olmayacağı anlamına gelmiyor. Daha büyük atış e, silah güçleriyle, ateş gücüyle birlikte var yani. Bunu zaten şeyde görüyoruz işte Suriye'deki savaşa baktığımızda aşağı yukarı e, Üçüncü Dünya Savaşı olursa nasıl şekilleneceğine dair bir e, fikrimiz olmuş olur.
Son otuz saniyen.
E, benim diyeceğim konu bu kadar aslında. Bundan fazla da başka bir şey söylemeyeceğim.
Teşekkürler. Ee, Caner.
Son, son otuz saniye bir değerlendirmek istiyorum. Aklıma bir şey geldi. E, biliyorsunuz Boston Dynamics ve e, Google e, şeyle Pentagon'la birlikte çalışma kararı aldı.
Peki.
E, savaşan robotlar da geliyor aynı şekilde. E, yapay zeka ile birlikte. E, bunu da göz önünde bulundurmamız lazım.
Teşekkürler. Ee, Caner hazır mısın? Son üç dakika.
Hı hı.
Ee, tüm yanıtlarını vermen için son şansın abi. Başlattım, bilgin olsun.
Abi birincisi e, ideolojik bir savaş değil de milliyetçi bir savaş diyor. Zaten milliyetçilik ne? Hani bunu artık seyirciye bırakıyorum buradaki çelişkiyi zaten. O ayrı bir konu. Siz yani tepede ne kadar plan kurursanız kurun. Aşağıdaki insanları sahaya süreceksiniz. Bir ideolojik pompalamanız lazım ve diyorum ki bu Z kuşağı insanlarında da bu pompalama umurlarında dahi değil. Benim demek istediğim bu. Ee, yani Trump istediği kadar plan yapsın, Putin istediği kadar plan yapsın. İnsan sürüyor sahaya, asker sürüyor ve o kitle de bunlar. Ee, bu şekilde söylüyorum. Bir savaş çıkacak, bu çıkacak savaşta ben bir e, hak mantığı şu an olduğuna inanmıyorum dünyada. E, bu mantığa göre yani şu orada, bu burada, onlar arasında savaş çıkacak diye düşünürsek, şimdi bildiğimiz gibi P Y D A B D'nin müttefiki ya da taşeronu olarak görelim. E, bu mantığa göre Rusya o zaman P Y D'ye e, şey olmalı, düşman olmalı, yok etmek istiyor. Hayır, Rusya P Y D'yi destekliyor bu mantığa göre. Mesela yani Rusya A B D resmisi var. E, A B D mesela Irak Savaşı, A B D ile İran düşman, değil mi? Bildiğimiz mantıkta. İşte Rusya, İran aynı, Çin işte aynı tarafta ama A B D başka bir tarafta, İsrail bir tarafta diye düşünüyoruz. Genelde bu mantıkla konuşuyoruz. Ee, şimdi düşünelim. Irak işgali oldu. Irak'ta Saddam devrildi. Kimin önü açıldı? O coğrafyada. İran'ın önü açıldı. A B D resmen İran'ın önünü açtı yani orada. O coğrafyada. Sünnilerin hakimiyetini bitirdi. Şii hilali açtı. Bu mantığa göre o zaman A B D'nin İran'ın önünü açması zaten saçma oluyor. Ama niye açıyor? Adamın derdi orada hani gidip İran'la savaşmak değil ki zaten. İran'ın önünü açıyor. Orada Sünni'yi korkutuyor. Suudi Arabistan'a silah satıyor. Yani mantık bu. Bu şekilde yani.
Bir de A B D'nin var abi orada zaten varlığı
Para işi dönüyor.
Abi söz, soru cevaba dönmesin.
var yani Irak'ta. Pardon.
Ee, son bir dakikan Caner bu arada.
Ya dediğim gibi ilişkiler bu şekilde saniyelik ilerliyor. Yani dediği gibi işte şurada bunlar olacak, bunlar böyle, böyle bir şey yok. Dünya çok hızlı değişiyor. Ee, ve aynı şekilde mesela İsrail de o zaman Rusya'nın e, tamamen karşısında olması lazım. Rusya ile İsrail'in zaten ilişkilerinin ne kadar sağlam olduğu ortada. İsrail uçakları her gün gelip Esad'ı vuruyor. Rusya buna izin veriyor. Bunu nasıl açıklayacağız? Dediğim gibi e, pak mantığının olduğuna inanmıyorum. Üçüncü Dünya Savaşı da zamanla uygun bir şekilde bu şekilde ilerliyor. Böyle bir savaş için insanları da ikna etmeleri, dediğim gibi bu genç kuşağı ikna etmeleri çok zor. Bu şekilde olacak. E, ve tabii ki kendi batılı gençlerini süremeyeceklerini, o işte refah içinde yaşayan, batılı, rahat içinde yaşayan gençlerini gidip de işte Almanya'daki sen Hans'ı Moskova'daki bir savaşa ikna edemiyorsun artık. Ama işte Kürt gençlerini, Arap gençlerini, Türk gençlerini sen bu savaşa çok ikna ettin. Çünkü onlar daha zor durumdalar, daha şeyler, muhtaçlar vesaire.
Abi süren doldu. Ee, toparla lütfen.
İdeolojiye uygun oldukları için bunları daha kolay sürükleri için bu savaş bu şekilde devam edecek. Bu şekilde yani düşük yoğun bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Ee, teşekkürler Caner. Süremizi doldurduk. Ee, Güzel bir yayın olduğunu ben e, düşünüyorum. E, Ne Konuştuk takipçilerinin e, yorumlarla konuya e, destek vermelerini rica ediyoruz. Dediğimiz gibi yapacağınız yorumlar, işte bizim düzenleyeceğimiz anketlerde düelloyu kimin kazandığını siz belirleyebilirsiniz. Çok fazla savaş konuştuk. E, ben yurtta barış, dünyada barış diyerek e, sözü bitirmek istiyorum. Yayınımızı beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olun ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Çok teşekkür
Neyini beğenecek ya? Bu adam yüzünden, bu adam burada konuşuyor, bir de beğenecekler mi yani?
ederim. <laughs> Abi, e,
Ne bileyim ya işte zırvalarını otuz saniye dinledilerse bunu da dinlerler abi herhalde.
aman abi durun, üçüncü Dünya Savaşı çıkmasın aranızda. Yurtta barış, dünyada barış. Görüşmek üzere.